Türk denmesi lazım. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde 25 çeşit ırktan oluşan bir toplumuz. Bu 25 çeşit ırkın üst kimliği Türklüktür. Osmanlı'nın çürümüş halinden Türkleri çekip çıkaran, işe yaramayacak olanları dışarı süren Atatürk'ün sayesinde Türklüğe kavuştuk. Bu nedenle Türkiyeli olmak bölücülüktür, vatan hainliğidir. Buna ülkücü geçinenler, dinci geçinenler, yobazlar da, tarikatçılar da dahil. Bunun şeyi çok sakıncalıdır. Türktür, herkes Türk'ü kabul etmesi gerekir.
Peki son dönemde bu konunun gündemde olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu Kürt vatandaşlarımızla birleşme olayında birazcık gündem saptamak ya da gündemi değiştirmek amaçları. Ama ben bu PKK'lı geçinen Kürtlerin hiçbirinin Kürt olduğuna inanmıyorum. Hepsi Ermenistan, Kürt kılığına, kimliğine bürünmüş Ermeniler olduğunu düşünüyorum. Birçoğu da zaten İngiliz MI6 ile CIA'nin ajanı ya da Mossad'ın ajanı. Başımızdakiler olduğu gibi. Onların da zaten büyük çoğunluğu ajan.